Arkadaşlar kaç gündür bekliyorum, bakın bir gün oldu. Ama o şölen etkinliğimine orada bana 5 yıldız seçmeli falan verecekti. 6 yıldız seçecektik. Bugün bir gün bekledim ama Marvel'ın mallığı yüzünden arkadaşlar bir tane 5 yıldız seçiyoruz. Arkadaşlar haydi bakın 6 yıldıza ne kadar kaldı ya. 3000 top 2500 2500 topladık mı oluyor? Hatta yok. 1500.
Ödülleri haftaya klasik.
Arkadaşlar başlayalım mı? Özelden ne gelmiş? Ha dedim şu kristalden gelmiş de aşağı. Hiç premium sandığımız var mı? Onlara da bak, belki gelmiştir falan. Yok tamam. Hadi bismillah. Hadi. Bak klasik örümcek adam verirsen sen öyle bir söverim ki oyun. Bak iyi bir karakter ver. O kadar gün bekletiyorsun. Hadi. Arkadaşlar kristal açılımını sevmişseniz ikinci bölümünü isteyin. Hadi bismillah. Kara panter çıksa iyidir.
Sağına geçi ne biçim.
Oo güzel. Doom'u gördüm orada. Doom'u gördüm. Hem daha görüyorum. Venom'u gördüm ben orada. Hissettim mi başlayacağım arkadaşlar. Biraz dursun. Dursun.
O beyaz örümcek de güzel.
Hadi. Bak güzel bir şey var. Herkül verebilirsin. Herkül hiç geçmedi. Doom geçiyor. O oyun kendisi başladı. Neyse. Venom. Eh yani arkadaşlar. Sığmayacağımız bir karakter. Bilmiyorum. Belki güzeldir.
Açılmak olsun. Yarın da biter belki.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet. Kullanmayız ya. Kadro zaten şöyle Hyperion, Doom, Falcon, Süper, bu kimdi lan? Tam okuyamadım. Medusa, Thor. Oğlum ben şeyi yükseltebiliyor muyum? Aa. Arkadaşlar bakalım başka sandık kaldı mı? Belki ödüllerden verir falan. Bakalım. Açsana lan. 7 tane bir şey var. Diğer yerde de 3 tane. Evet bakalım. Burada bir şey yoktu zaten.
Bence çık. Daha sandık bir kristal bitince gelirsin açarsın.
Bir bakalım.
Tamam ya.
Bundan dün altı yıldız çöp bütün 2 6 tane 2 tane aldım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Başka kristal açılımlarını istiyorsanız abone olup like atıp yorumlara ben kristal açılımı yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar odur 48 aboneyiz. 50 aboneye çok az kaldı. Abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.